Titanic'ten çok daha büyük olan yüzen ada Costa Concordia'nın batışı nasıl oldu? Gemi iki yüz doksan metre uzunluğunda ve yaklaşık yüz on beş ton ağırlığındaydı. Geminin içerisinde ise üç bin iki yüz yolcu ve bin mürettebat vardı. Resmi notada gemi İtalya anakarasından gitmesi gerekiyordu. Ama selamlama denilen eylemi yapmak için geminin resmi notasından sapıldı ve Giglio adasına çok yakın bir şekilde geçildi. Bu eylem karadaki denizcileri selamlamak için kıyıdan fazlaca yakın geçmek üzerine yapılan bir hareketti. Gece çöktüğünde Kaptan Schettino özel odasında metresiyle beraberdi ve gemiyi güverte görevlileri yönlendiriyordu. Bundan dolayı kaptanla diğer görevliler arasında iletişimsizlik sorunu oldu ve gemi adaya olması gerekenden çok daha yakın geçti. Bundan dolayı gece karanlığında gemi kayalıklara çarptı ve geminin gövdesinde altmış metre kadar bir yarık açıldı. Bütün jeneratörler çalışmayı bıraktı ve her yer karanlığa boğuldu. Yolcular büyük bir korkuyla acil kurtarma botlarına binmeye çalıştı ama herkese yetecek kadar bot yoktu. Yani insanların bazılarının kış ayında ve karanlıkta denize atlayıp adaya yüzmesi gerekiyordu. Gemi saatler içinde batarken kaptan ve mürettebatı gemiden ilk kaçanlar oldu. Yolcuların ifadesine göre kaptan ve tüm mürettebat kaçarken kahraman bir garson herkese yardım etmişti ve bir yolcunun hayatını kurtarmak için kendi can yeleğini vermişti. Sonrasında ise geminin batan kısmında mahsur kalıp hayatını kaybetmişti. Çoğu kişi kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı ama herkes o kadar şanslı değildi ve otuz iki kişi boğularak veya geminin alt kısımlarında sıkışarak hayatlarını kaybetti. Gemi ise iki yıl boyunca denizde yattı ve anca yerinden kaldırıldı.